Günaydın dostlarım. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Saat 12'ye geliyor. 10.30 gibi uyandım açıkçası. Evet, saat 11.44. Abimle hemen ilaçları yazdık. Sağ olsun abim ilaçları halletti. Onları gidip alacağım. Yurt dışı için ilaçlar. Onları da bahsedeyim. Bugün 88.35 uyandım. Nasıl ya? Nasıl bu kadar düşebiliyor oğlum? Uykumu iyi aldıkça muhtemelen vücut diyor ki ooo at gitsin. Stres gidiyor, atılıyor. Bugün tarihi söylemeyi unuttuk. 7 Ağustos Perşembe bugün. Bugün idman yok. Bugün daha çok çalışacağız. Kardiyomuz var tabii ki yine. Halletmem gereken en önemli görevlerden bir tanesi seyahat sağlık sigortası abi. O muhtemelen benim bir saatimi alacak araştırması falan filan. Bunun dışında yine klasik çalışmalarımız, Reels'lar falan üreteceğiz. Aa, koçlukta bekleyen birkaç kişi vardı. Onları öncelikle halledeyim. Kardiyomuzu erken saatte yapacağız. Dün nasıl oldu anlamadım. Aç karnına idmana gidince hiç acıkmadım ve akşam bir geldim saat 8'e geliyor. Daha 300 kalori almış. Gece doldura doldura yedim. Öyle olunca biraz midem şişti, böyle bir rahatsız etti. Yani acıkmıyorum abi, çok garip. Çok garip bir midem var. Bu aslında onunla alakalı değil. Bu biraz istekle alakalı. O kadar çok istiyorum ki kazanmayı, açlık gelmiyor. Yani tamamen kafada bitiyor aslında. Normalde sabah erkenden uyanıp bisiklet sürecektik. Uyanamadık. O iş yattı. Yarın yaparız muhtemelen. Yine bisikletle gerçi eczaneye gideceğim, o ayrı mesele de. Ya görüyor musun? Görüyor musun? Sporcu adamın bile ulaşım aracı sportif. Şimdi ben çok daha muhabbete dalmadan hemen işlere geçmek istiyorum. Zaten ara ara sizinle konuşacağız. Dostlar saat 13.20 oldu. Bir tane kaydırmalı paylaşım hazırladım. Markalarla konuştum. Bir giyim markasıyla anlaşacağız gibi duruyor. Birkaç kişiyle farklı farklı konuşuyorum. Hangisini daha çok beğenirsem onunla ilerleyeceğiz. Şimdi şunun için kamerayı açtım. Singapur WNBF'nin sayfası şeyi paylaşmış. Müziğinizi girin demiş. Müziğinizi kaydedin. Oğlum ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum lan. Şeyi mi çaldırsam? Life could be a dream. Biba biba bibam. <laughs> Sen çok komik olur. Bir de onunla kazanıyorum. Efsanevi olur lan hatta. Ama benim çaldıracağım şey şey olabilir. Neyse söylemeyeyim. Siz yorumlara yazın abi şu şarkı gider diye. Türkçe şarkı gitmez muhtemelen. Sözlü şarkı da gider mi gitmez mi bilmiyorum. Daha ambiyans müzikleri daha iyi olabilir. Siz yazın yine de fikirlerinizi. Bakacağım. Belki güzel bir şey çıkar içinden. Havalı olsun. Esprili de yazabilirsiniz. Güleriz. Tomul tomul memeler. Tomul tomul trisepsler. Ya da ben bir tane şarkı çıkarayım YouTube'a, onu atayım. Bakayım benim için geçerli mi bu? Hayır ya. Bizim için geçerli değilmiş ya. Bodybuilding ve klasik fizik için geçerliymiş sadece. Böyle şey mi olur ya? Tüküreceğim böyle işe ya. Heyecanlanmıştım. Neyse ben kendi kafamda söylerim orada poz verken. Life could be a dream. Evet dostlarım, saat 14.46. Biraz başım ağrıyor. Yani bu şikayet değil. Belgesel olduğu için her şeyi aktarıyorum size. Biraz baş ağrısı başladı, bilmiyorum niye öyle. Boynum mu tutuldu, o mu vuruyor, açlıktan mı bilmiyorum. Gerçi yemek yedim. Şimdi gördüğünüz gibi Chucky ile de paylaşıyorum bunu. Afiyet olsun Chucky, sünnetledi Chucky. Hiçbir şey bırakmamış maşallah. Aferin oğlum. Aferin oğlum, dana gibi oldun. Yedikten sonra birazcık kendime geldim açıkçası. Kardiyoya çıkmayı planlıyordum. Acaba çıkmadan önce mi bir şeyler yesem? Belki bir protein puding.
<laughs> Mutlu oldum şu an düşününce. Onu gömüp gidebilirim. Koçlukları hallettim. Şu an bakayım yapılacak işler ne kaldı. İlaçları almak basit zaten. Kardiyoya çıktığımda ilk ona gider alır gelirim. Sonra kardiyoya devam ederim. Ha, Cansu vlog bitirmiş bu saatte. Ona bakacağım. Tamam, protein puding yerken ona bakarım az sonra içeride bir kahve gömerken. Böyle şu an güzel gidiyor. Valla bir pozlamamızı yapmadık. Yemek yedim ama bir pozlamaya da bakalım ne durumdayız. Onu çalışmam lazım bol bol. Dün gece bile onu çalışıp yattım ve yani açıkçası şey oldum biraz. Terledim yatağa girdiğimde. Şöyle bakalım. Böyle bir şey yapmadım tabii ki de. Sanki sağ tarafımı sıkamamaya başladım gibi hissediyorum. Daha önceden daha iyi sıkıyordum. Çok mu kastım acaba dünkü idmanda bilemiyorum. Yorumlamayı unutmayın. Nasıl? 10 kaçıncı lan bu? Kaçıncı bölüm sayamıyorum artık. 20. bölüm belki oldu. Nasıl? 20 bölümdeki gelişmemiz ilk pozdan bu poza nasıl geldi? Nereler eksik? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ahmet ton balığı yiyor. <laughs> Neyse bunu söylemeyeceğim. Başka zaman denk gelirse. Bir laf soktum da Hadi söyle hadi yalandan yapalım hadi şurada.
Ben bir ton balığı yiyeyim ya.
Gel canlandıralım.
Ya ben bir ton balığı yiyeceğim ya.
Onun yerine tombul balığı mı yer? Şimdi şeyi konuşuyorduk, size de sorayım dedim. Bir de protein puding yapacağım da. Sizin hayatınızda, akademik hayatınızda, eğitim hayatınızda prime döneminiz, en güzel geçen döneminiz hangisi?
Benim ortaokul.
Benim de ortaokul.
5 yıl aynı okuldaydım. Çok güzeldi valla.
Ben de 4 yıl aynı okuldaydım. Oo, çok güzel oluyor oğlum.
Valla ev gibiydi. Prime.
Hem arkadaşlarınla artık böyle kanka oluyorsun hepsiyle, sınıfınla hepsiyle iyi anlaşıyorsun falan.
Aynen.
Öğretmenlerin aynı. Hani böyle stres stres yok. Güzeldi gerçekten. Siz de yazın bakalım, merak etme. Herkesin ortaokulu. Bazıları liseyi çok seviyor. Ben liseyi hiç sevmiyordum. Bok gibi oğlum lise.
Lise harbiden ders ya.
Full herkes ergen. Ahmet'in bu dişinin kovuğu sadece bir lokma daha ağzına atacak ve bitecek.
Gerçekten ya. Dur tam olmadı.
Dik dur ya, sokuyorum ya.
Çok gülüyor. Dur güldürme bir ya.
Buralara osuruk sesi koyacağım.
Ciddi. <laughs> Hayır ya güldürme bir ha.
Belki denk gelmemişsinizdir. Son 2-3 videonun sonuna şey koyuyoruz. Neden ona? Easter egg mi denir?
Aynen.
Sürpriz koyuyoruz. Oralara gidin bir izleyin. Ne düşünüyorsunuz? Sizce şarkı çıkarmalı mıyız? Ahmet'le beraber dinlenir mi?
Şey diyeceğim ben güzel yaparsam yaparım.
Da dingo ding dong. Oğlum olay güzel yapmak değil. Olay dinlenebilir yapmak. Hazır indirimdeyken şu protein pudingden alın derim. Alın bir deneyin. Yuke10 koduyla ekstra %10 da düşürebilirsiniz. Ya bak bu ne biliyor musun? Tam böyle yani keyif ürünü tam olarak.
Muhallebi.
Niye? Çünkü müthiş içeriği var ve lezzeti çok güzel. Yani normalde gidersin tatlı yersin değil mi? Ama diyetini bozmadan tatlı yemek istiyorsan aha bunu yiyeceğim. Bak yarışma hazırlığında bile yiyorum. Tam olarak bir muhallebi. Yapımı da çok basit. Ben şöyle
Hem de karamelli muhallebi. Böyle bir şey yok ya.
250 ml su koyuyorum.
250 mi? 150 koyacaktım.
Fazla yapıyorum ben.
Kaç gram kaldı ki?
Size yok oğlum artık.
Yok yiyeceğimden demiyorum.
İstiyorsanız alırım ama size sipariş veririm.
Yiyeceğimden demedim.
10 gram bundan 50 ml sudan koyuyoruz. Ona göre ayarlayın kendinize. Direkt şöyle koyayım ya. Az kaldı zaten, bitirdik.
12 servis var zaten.
Oğlum ben bunu bitirdim zaten. Siz de artık bakarsınız. Şöyle bakın, yalan yok. Bitirdik. Bu çöpe gidiyor maalesef. İçine su doldurup çalkalasa mıydım? Şimdi şöyle su artı üzerine bunu koyduk. Bakın kaç kaç çalkalamada olacak. Hemen bir beraber bakalım. Kaç saniyelik çalkalama. Olduğu gibi. Biraz daha garanti olsun.
A few moments later.
Zaten bak artık karışmıyor. Guç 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 ediyor. Şöyle açalım ve
Yok.
tadına bakalım. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Bunu yiyip işlerime geçeceğim. Dostlar şimdi kardiyoya iniyorum ama biraz zorunluluktan iniyorum. Çünkü Trek kargocu koskocaman bilgisayar siparişimizi güvenliğe bırakıp gitmiş. Bir ara, evde misin? Zaten ben adresteyim diye işaretledim de. Bırakıp gitmiş resmen. Ya böyle salaklık olur mu ya?
Amazon'a söylemek lazım.
Arayacağım zaten, Amazon'a yazacağım yani niye bırakıp gidiyorsun kardeşim, eve getirsene şunu. Yani bir kere şey bile belli değil. Belki hasarlı, ben kabul etmeyeceğim. Yani kutu belki hasarlı. Neyse gidip bakıyoruz şimdi, hemen ineceğim. Mesaj geldi bana teslim alındı güvenlik tarafından diye. Gerçekten dostlar çok sinirlendim yani böyle saçma iş yapmalarına. Bir de bir tane daha almayı düşünüyordum. Bunu mesela kendime bir tane daha alıp ona Cansu'ya diye. Şu an bir düşündürdü açıkçası Amazon beni. İnşallah bir sıkıntı yoktur da iş çıkarmaz bizi. Şöyle bir Beypazarı maden suyumu da aldım. Biraz başım ağrıyor sabahtan beri. Belki mineral eksikliğindendir diye. Oo, güneş yakıyor. Cansu'yla bugün belki bisiklete çıkarız dedik akşam da şu an çok sıcak. Bence çıkamayacağız gibi duruyor. Anca akşamüstü çıkarsak çıkarız. Saat 8 gibi. Bakalım bilgisayar ne durumda. Kutu açılışımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Önce yani HiQ'nun kutusu beni daha çok heyecanlandırdığı için hemen onu açıyoruz. HiQ'dan da bir şey gelmiş. Ne geldiğini tahmin ediyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Bakamıyorum. Yes sir. Kreatinin mango aromalısı. Bugün bunu bir deneriz. Bugün bir ağzımıza atarız. Bir de ooo güzel paketlemişler ha. HiQ hem tasarımı hem paketi değiştirmiş biraz. Beğendim. Şimdi kutu açılış videomuzda şeyin de gözükmesi lazım. Bir sıkıntı varsa göstermek için gösteriyorum aslında. Hani bak şurasında biraz ezik var arkadaşlar. Hafif yani bunu bir çarpmışlar belli ki. İnşallah güzel strafına sarılmıştır. Onun dışında pek bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Hemen açıyoruz. Şurada bir ezilme var. Açtım abi. Kutuya da çarpmış ya. Bakın şimdi kutuyu da gösteriyorum. Bak abi. Burada bir ezilme var.
Ve şurası da bak.
Evet, buna da çarpmış. İnşallah bilgisayar bir şey yapmadı. Yani hiçbir karton, köpük möpük hiçbir şey koymayıp göndermişler. Şaka gibi. Bakın şurada bir eziklik var. Şuralardan galiba açıyoruz şöyle.
Açtım abi, attım. Hadi hayırlı olsun.
Zarar görüp görmediğini nasıl anlayacağız?
Vallahi açınca anlayacağız açıkçası. Şurasında bir çarpma marpma şeyi görünürde yok gibi. Şöyle kaldırıp bakalım. Dostlarım içinden şarj kablosu çıkıyor. Onlara çok girmiyorum. Bir de bataryası çıkıyordu galiba. Allah'a şükür Apple hala koyuyor. Yakında onu koymamaya başlayacak. Böyle abi bu MacBook Pro M4 Pro çipli. Yani sizin için bu yatırımı yaptık. Size canavar gibi videolar gelecek. Yani anlayın artık tam zamanlı bir YouTuber oluyoruz. En büyük YouTuber'lardan biri mi olacağız? Beraber göreceğiz. Şöyle açalım. Çok düşürmeyelim. Şöyle abi hiçbir problemi yok gibi. Şunu da çıkarıyorum. Oğlum çok güzel lan. MacBook Air'den sonra dedesinden sonra torununun torunu bu. Mutluyum. Hayırlı olsun diyelim. İnşallah bunu sizlere çok güzel içerikler üretmek için kullanacağız. Artık işte video yetişmiyor yetişmiyor olmayacak. Önceden yarım saat 40 dakikada çıktı alıyordu. Bu 5 dakikada çıktı alır. Canavar gibi bilgisayar maşallah. Dostlar bilgisayar çok iyi ya. Şimdi biraz edit yapayım dedim. Oğlum hem daha hızlı hem ekranı daha büyük Air'e göre hem de bu kadar. Başka bir şey yok. <laughs> Ama biraz edit yaptım, hoşuma gitti. Bisiklet sürmeye gidiyoruz ve böyle sanki anaokuluna giden çocuk gibi beslenmemi hazırladık. Sağ olsun Cansu. Bir korkum var. Ya yine protein çamuru faciasını yaşarsak. Hatırlayanlar. İnşallah olmaz öyle bir şey. Hemen gidiyoruz. Şu an eczaneye yetişmemiz lazım. Bisikletle eczaneye gideceğiz. Oradan sahile ineceğiz. Dostlar maalesef eczane kapanmıştı. Yarına kaldı artık. Erken kapatıyorlar. Ben 7'ye kadar kapanmıyor sanıyordum. Kapanmıştı. 6.45'te. Şimdi çıkmışken baktık hava güzel esiyor. Dedik gidelim bir kahvemizi alalım. Keriz gibi. Ben de yulafımı aldım zaten yanıma, gördünüz. Ne durumda hiç bilmiyorum şu an. İkisini beraber gömüp biraz kafa dağıtmış oluruz. Çok çalışıyoruz, hak ediyoruz arkadaşlar. Böyle olunca keriz gibi olmuş olmuyorsun. Çok çalıştıysan. Valla dostlar bugün tam keriz gibi değil, ker gibi oldu ya. Çünkü coffee'ye kıyasla yarı fiyatına geliyor. O yüzden kahve mi kahve. Muhtemelen granül kahveden yapıyorlar. Sıkıntım benim için? Hayır. Çünkü kafein var içinde sonuç olarak. Onunla alakalı bir tarif videosu paylaştığımda da altına çok fazla şey yorumu gelmişti. Sen ona kahve mi diyorsun, granül kahve? O zehirliyor sizi, öldürüyor falan filan diye. Lan dedim neymiş bunun olayı böyle herkes ağlıyor yorumlarda şey diye. İşte o kahve değil, o kanserojen falan. Neymiş biliyor musun olay? Araştırdım. Isıl işlemi daha fazlaymış. Abicim sen eğer buna dikkat ediyorsan sen hiç kahve içmemen lazım. Çünkü mantıken o kahve de ısıl işlem görüyor. Bu çarpı 2 ısıl işlem gördüğü için daha zararlıymış. Normal kahve de aynı zarara sahip yoksa. Şu anda şefimiz süslüyor. Tasarımını son noktayı koyuyor. Bakın şu dondurulmuş meyveler böyle eriyor. Onun kötü yanı sadece o. Bir de bunlar baya böyle baloncuk gibi sudan oluştuğu için patlıyorlar. Tadım testi geliyor. Bakalım evdekiyle aynı tada sahip mi? Güzel. Maymun mutlu. Bu ne oğlum? Şuna bak Cansu. Bak. Hop. Hop. Müthiş. Cansu mutsuz mutsuz bakıyor şu an açık alandayız diye. Cansu görebilirler ama sadece sen elleyebilirsin. Hemen elle. Hemen elle. Çabuk çabuk çabuk. Yeah.
<laughs> Şimdi yedim, karnımı doyurdum, çok mutluyum. Hala muhtemelen daha 1000 kalori falan almışımdır. Saat 8'e 6 var. Müthiş. Şunu söylemek için açtım kamerayı dostlar. Haterlarımız artıyor. Bu müthiş bir büyüme sinyalidir. Eğer biraz böyle analizle kafayı kırarsanız bunu zaten görebilirsiniz çok kolaylıkla. Şimdi bunu neye göre söylüyorum? Şimdi HiQ benim videomu paylaşmış. Bizim eve çekime geldiklerinde orada hemen HiQ'ya bir Reels'a çekelim demişti. Orada sonuçta benim attığım bir yer değil ya, kötü yorumları silmiyorum. HiQ'nun şeyinde. Belki HiQ siliyordur bile, bilmiyorum. Orada görüyorum böyle kötü yorumlar, alakasız hakaretler falan. Bu ne demek biliyor musun? Sen artık öyle bir büyüme seviyesindesin ki seni sevmeyen insanlar bile oluşmaya başlamış. Biz ne yaptık oğlum sevilmeyecek? Biz her zaman olumlu şeyler yaptık. Her zaman olumlu paylaşımlar yaptık. İnsanlara yarar sağlayacak. Hem mental, hem fiziksel, hem sağlıklarına yönelik. Birisi buna rağmen seni sevmiyorsa, ben hiçbir politik bir şeye girmedim. Hiçbir dini değer, herhangi bir şeye olumsuzluğa düşecek hiçbir şey söylemedim. Bunları konuşmayı çok doğru bulmuyorum. Çünkü bunlar evet benim de tabii kendi fikirlerim var ama bunlar bizi ayrıştırmaya daha çok sebep oluyor. Ya ben şimdi bir şey söylesem beni seven dostum belki alınacak. Diyecek ki ya niye böyle dedik şimdi yani diyecek. Böyle şeylere gerek yok. O yüzden bunlara rağmen ben bu kadar ince düşünüyorken bunlara rağmen sevmeyen insanlar oluşuyorsa dostlar bu demek oluyor ki doğru yolda gidiyoruz. Müthiş. Hava çok güzel şu anda. Çok güzel esiyor. Gün batımını yakaladık. Mutluyum. Şimdi böyle bir bisiklet parkına geldik. Ben bu riski alamam. Yolculuk öncesi takılırım makalırım bir şey olur ama güzel, eğlenceli yani böyle bir yer olması. Sesim geliyor mu? Yarım saat kardiyomu yaptım. Kanıtımız. Abimle konuşuyordum. Çok hızlı geçti. Abimle de bu yatırım işlerini konuşuyoruz. Ortak hani bir şeylere yatırım yapalım falan gibisinden. Çok detay vermeyeyim. Abim daha hevesliydi. Ben daha biraz daha böyle yani yapsak mı falan şeyindeydim. Konuşmanın sonlarına doğru abim daha <laughs> hevesi kaçtı. Ben yani olabilire geldim. Ya yazık çocuğun durduk yere moralini bozdum ya vallahi. Nasıl adamım ya. Bilemiyorum. Yatırım işleri gerçekten zor işler. Riskli işler. O yüzden ya iyi analiz edeceksin ya da böyle cumburlop içine atlayacaksın. Genelde cumburlop içine atlayanlar daha çok kazanıyor bu işlerde. Formumuz da şöyle. Şöyle bir formumuz var. Şöyle. Burada pozlamayı düşünüyordum da dışarıdan çok insan görüyor. Bir de beni artık tanıyorlarmış. Özel hayat gizliliğimiz kalmadı. O yüzden pozlamıyorum burada. Gidip evde pozlayacağım. Bir de acıktım ya. Daha 1000 kalori oldum. Saat 10'a geldi galiba. Kapatalım çıkalım. Hatta bugünkü konuşmayı dışarıda da yapabiliriz. Burada kardiyoya devam ederdim de ya zaten bisikletin ne kadar tuttuğunu sayamıyoruz. 30 dakika buradan yaptım. Bisiklet çok rahat. 30 dakikası vardır yani, çok rahat. Zaten buradan merkeze inmesi 15 dakika sürüyor. Biz daha da sürdük orada. Ben bugün muhtemelen neredeyse 80 dakika 90 dakika denk gelen kardiyo yapmış oldum. Valla yapmaya hiç gücenmiyorum açıkçası çoğu zaman %95. Çünkü insanların inanamayacağı bir başarı elde etmek istiyorsan insanların yapmadığı şeyi yapman lazım. O da bunlardan Bir tanesi kardiyo. Kimse oturup da yani normal bir insan yapmaz oğlum, yüzüme baksana, yüzümün ne kadar çöktüğümün farkında mısınız? Bir gidin ilk bölümdeki suratıma bakın. Tamam yine inceydi. Bu arada kardiyomuzu tamamladık diye asansör kullanmıyoruz. Yine yürüyerek çıkıyorum. Burada geçenlerde şöyle bir olay oldu. <laughs> Belki komşular bile izliyordur bu videoyu. Abi böyle çıkıyorum yukarıya, tamam mı? Bazen Cansu benim geldiğimi görüyor, duyuyor, kapıyı açıyor. Ben de buradan çıkarken ses duydum yukarıdan böyle. Pardon, annemler geldi sandım galiba. Abi aşağıdan miyavlıyorum ben. <laughs> Niye? Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Miyav miyav diye ses çıkarıyorum böyle. Sen gerçek kedi sesiymiş gibi. Şöyle bir kat yukarıya bir çıktım. <laughs> Komşuymuş. Hiç de muhabbetim yok kimseyle. Ben böyle sessiz sessiz. Oğlum kedi mi var lan burada fare falan der gibi böyle baka baka geçtim. Anlam veremediler gibi. Kimin yaptığına. Şimdi kardiyodan eve döndüm. Canım Cansum çok sağ olsun pilavımı hazırlamıştı. Ben de karşı nezaket gereği onun tavuğunu hazırladım. Cansu, tavukları nasıl pişiriyorum?
Enfes. Gerçekten yani hayatımda yediğim en iyi tavukları pişiriyor. Müthiş yani. Gerçekten tam bir usta. Kediler bile kendinden geçiyor koku alırken. Bakın Mochi'ye.
Şimdi dostlar şöyle bir şey var. Daha önceki videolarda da söylemiştim, tekrar söyleyeyim. 1000 tane tekmeyi bir kere çalışan adamdan değil, bir tekmeyi 1000 kere çalışan adamdan korkacaksın. O adam işte benim. Bu tavuğu 8 yıldır yapıyorum. Artık mükemmel yani. Elbette geliştirilecek şeyler, yeni şeyler öğreniriz. Japonya'ya gideriz. Bakarız Japonlar nasıl pişiriyor. Japon kedisi getireyim mi? Anime kedisi. Çok iyi. <laughs> Uf, ulan Ahmet'inki de güzel duruyor ha. Yoğurtlu yoğurtlu. Gerçekten tam bir ikiz dingilsiniz. <laughs> Tipe bak. Tipe bak, çok tatlı lan. Kardeş gidin mamanızı yiyin. Ama bundan sonra şu yarışma hazırlığı bitsin, size de tavuk pişirip vereceğim arada. Tavuk dediğin nedir ki? Çok ucuz. Şunları 100 gram versen çıldırırlar zaten günde. Kulaklara bak. Kulağı da içeriye sokayım bari. Goblin gibi duruyorum. Elf. Karadenizli elf gibi bu ne oğlum. Neyse böyle devam edelim. Saçlar ıslak. Çok tipsizim. Abicim bugün mutfak konuşmamızdan sonra hemen uyumayacağız. Kart oynayacağız çünkü. O yüzden mutfak konuşmasını hemen yapayım. Dostlarımla muhabbetimi edeyim. Sonra eğlenceye geçeriz. Abi bugün çok güzel bir gündü. Bir analiz yapmak gerekirse. Ben hala açlık çekmiyorum ve gerçekten karnımın yani şuramdan damarlar fışkırmaya başladı. Böyle kocaman kalın bir damarın geldiğini görüyorum. Ana damarlardan bir tanesi gözükmeye başladı. Çok mutluyum. 2 hafta önce şey diyorduk ya, şurası gider mi? Burası gider mi? Gitti lan. Hepsi gitti. Şurada çok küçük bir deri parçası kaldı. Löpçük. Çok az. O bile daha fazlaydı. Elime geliyordu. Onda su ve tuz protokolüyle atacağız. Talha Kılıç'a güveniyorum. Kendi fiziğime de güveniyorum. Gerçekten gerçekçi olmak gerekirse genetiğimin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü vücut çok hızlı tepki veriyor. Yani bu sadece elbette sıkı çalışmanın da çok etkisi var ama bir noktadan sonra genetik çok rol oynuyor. Yani bunu kötü genetikli birisi yapsa belki bu kadar hızlı su atamazdı. Bunu neye göre söylüyorum arkadaşlar? Bu böyle hani popom kalktığı için söylemiyorum. 2 haftada vücudumda bu kadar hızlı değişim olması vücudumun bunlara hızlı tepki verdiğini gösteriyor. Bu da iyi genetiğin belirtilerinden bir tanesi. Şimdi bu arada şimdiden şeyler çıkmaya başladı. Abi sallama, sen steroidlisin diyenler çıkmaya başladı. Bu doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Bugün ne içeceğiz? Bugün supplement içeceğiz. Hem de bunu.
Hop hop hop. HiQ'nun yeni Peach and Mango flavored, yani İngilizceden Türkçe çevirince biraz ayıp oluyor ama şeftali ve mango aromalı demek. Hemen bakıyorum, zaten mangonun memleketine gideceğiz. Bilmiyorum memleketi neresi ama Tayland'da da var yani, yiyorlar bol bol, görüyordum. Hatta adamlar pilavla mango yiyor. Oğlum çok güzeldi lan. Ama soğuk olması lazım. Sıcak yiyorlardı. Mango, yapışkan böyle tatlı pirinç. Muhtemelen şekerle yapıyorlar pirinci. Üzerine de Hindistan cevizi sütü. Müthiş bir tatlı. Yani çok güzel. Tam bulk öğünü. Abi şuna bakalım, güzel. Kapak güzelmiş. Ya bazı insanlar diyor abi bu patlak geldi falan. Ya şans herhalde %1 falan oluyor galiba. Bana hiç patlak gelmedi şu ana kadar. Oo, koku çok başarılı. Kokusu çok başarılı, heyecanlandım. Heyecanlandım. Şu an kalorilerim bitti çünkü bu en zevkli öğünüm olacak benim. Evet. Atıyoruz. Şöyle yarım atayım, sonra bir tane daha atarım. Bu ne? Hangi tat biliyor musun? Dur. Aldım tadı. Oo, müthiş. Müthiş abi. Bir şey diyeyim mi? Ekşi şeker yiyormuşsun gibi. Çok güzel. Oo, bu soğuk suyla çok güzel gider. Bu şeydeki aromayla aynı. Gaming Boost diye bir Gamer Boost muydu? Gamer Boost'tu. Öyle bir ürün çıkarmıştı IQ. Aynı. Aynı aromayı kullanmışlar. Çok yakışmış. Abi bu nasıl bu kadar kıvam bu kadar iyi yapıyorlar? Ben onu anlamıyorum ama. HiQ kıvam konusunda çok iyi abi. Şimdi neler tüketiyoruz hemen gösterelim. Bu karışım içerisinde glutamin var. 4 ölçek. Yeni çıkan kreatin aroması var. Mangolu. Bu arada bunu siz bu videoyu izlerken muhtemelen lansman indirimli olacak dostlar. Yuke10 koduyla neredeyse %25 indirimli alabileceksiniz. Link açıklamada, oradan bakabilirsiniz. Aromayı kesinlikle öneriyorum. Ben bayıldım açıkçası aromasına. Hatta şöyle çok küçük bir şey ağzıma da atacağım tekrar. Burada omega 3'ümüz, magnezyumumuz ve çinkomuz var. Klasik atıyoruz. Tadı güzel bu arada bayağı. Aroma işini yapıyor bu adamlar. Son olarak nerede benim C vitaminim? C vitamini günde bir tablet 1 grama denk geliyor. Ben bunu çiğniyorum. İttadakimasu. Japonya'ya hazırlık. Evet dostlar, görevimizi tamamladık. Bugünün konusu, ben bir düşüneyim öyle geleyim. Bugünün konusu herkesin başka bakış açısına sahip olması ve bu yüzden sizinle aynı vizyona sahip olmaması. Neden bu konuyu açtım dostlar? Çünkü eminim ki şunu yaşamışsınızdır. Böyle aklınıza bir fikir gelmiştir ve iyi de bir fikirdir aslında. Sonra gidip onu yakınınızdan birine anlatmışsınızdır. Arkadaşınız olabilir, ailenizden biri olabilir. Ama onlar sizin düşündüğünüz tepkiyi vermemiştir. Onlar demiştir ki ne? Ve siz de şöyle olmuşsunuzdur. Keşke söylemeseydim ya. Anasını satayım. Bütün hevesim kaçtı. Şimdi dostlar, bu çok sık yaşanan bir şey. Eminim ki bunu yaşadınız ve bunun sebebi şu. Siz bambaşka bir hayat yaşıyorsunuz ve bambaşka bir vizyona sahipsiniz. Herkesin bakış açısı sahip. Yani bu vizyonunuz çok çok iyi de olabilir, bok gibi de olabilir açıkçası. Bambaşkadan kastım bu. Bunu ama denemeden aslında bilemezsiniz. Peki ne yapacaksınız? Eğer gerçekten aklınıza güzel bir fikir varsa, yani kariyerinizle alakalı, yapmak istediğiniz bir işle alakalı peşinden gideceksiniz. Eğer ki Çevrenizde gerçekten fikrine ve bilgisine güvendiğiniz birisi varsa sadece onlara bunu anlatıp onlardan tavsiye alacaksınız. Siz eğer o yaşamak istemediğiniz bir hayata sahip olan birinden tavsiye alırsanız onun gibi bir hayata sahip olacaksınız. Yani yaşamak istediğiniz hayata sahip kişilerden tavsiye almalısın. Sen gidip göbekli bir adamdan vücut geliştirme tavsiyesi alır mısın? Yani kardeşim önce bir kendine bir şey yap, değil mi? Abi bir de obez diyetisyenler var ya. Şok oluyor insan. Ya bak bu şeylere bahsetmiyorum. Bu fiziksel sağlık problemleri olan insanlar var. Onlara saygım sonsuz. Ben sadece kendi işine saygı duymayıp böyle davranan insanlardan bahsediyorum. Mesela adam, tamam elbette şunlar da var, onu da söyleyeyim. Çok ünlü vücut geliştirmecilerin hiç böyle bir vücut geliştirme yapmıyormuş gibi gözüken antrenörleri de var. Bunlar arkadaşlar yani istisna. Çok istisna yani. Bunlara örnek vermeyin lütfen. Zaten öyle istisna bir insana denk gelirseniz anlarsınız o adamın duruşundan, konuşmasından. O ayrı bir mesele. Demek istediğim, tavsiye alacağınız kişinin tavsiye aldığınız konuda uzman olduğunu bilmeniz lazım. Bunu neden anlatıyorum dostlar? Çünkü mesela ben yapmak istediklerimi başka mesela bir işbirliğine girmek istediğim bir insana anlattığımda o adam göremiyor onu. Neden? Çünkü onun vizyonu o kadar. Sen başka bir açıdan bakıyorsun. Sen daha yukarıdan bakıyorsun belki. Bu nedenle eğer zorunlu değilseniz yapmak istediklerinizi başkalarına anlatmayın. Gidin yapın abi. Başarısız oluyorsan ol. Tavsiye alabileceğim bir adam varsa gerçekten o konuda bilgili veya gerçekten çok zeki, mesela böyle görmüş geçirmiş tecrübesi çok yüksek. Git tavsiye al. Yoksa alma. Git kendi başına hallet işini. Başarısız oluyorsan git kendi başına başarısız ol ve öğren. Buradan koçluk reklamına bağlasam nasıl olur? Bağlamayacağım ama. Zaten koçluk almak isteyen bana sitemden ulaşabiliyor. Açıklamaya koyduk onu. Instagram'dan disiplin veya dönüşüm yazıyor. Otomasyon ona bilgi veriyor. Yani benim reklam yapmama çok şükür şu an gerek yok. İsteyen ulaşıyor zaten, beraber çalışmaya başlıyoruz. Dostlarım, bu konuyu aslında ben biraz daha açık vererek başka bir yere bağlayacaktım ama çok iş konularına girmek istemiyorum. Ama şu anda bizim vizyonumuzu anlamayan insanlar çok değil. Bir yıl bile değil. Belki 6 ay. Hadi en geç bir yıl sonra diyecekler ki vay be kardeşim fırsatı kaçırdık. Ulan bu adamla yani o günleri hatırlayıp diyecekler ki ulan. Ulan be. Öyle dostlarım. Bunu demek istedim. Her şey çok güzel gidiyor. Günümüzü analiz edip bitirelim. Bugün koyduğum görevlerin birçoğunu hallettim. Şöyle hemen bakalım. Kardiyomuzu yaptık. Kaydırmalı paylaşımımızı attık. 2 tane yeni koçluk programı hazırladım. 3 tane short çıkaracakmışım. Bir tane çıkarmışım. Onu yapayım hemen yatmadan. İşbirliği konuşmalarım vardı. Onları yaptım. İlaçları yazdırdık. İlaçları alamadık maalesef. Organizer'la hard disk kılıfını hala almamışım. Onu da alayım. Bunları yaptım mı yeterli. 2-3 tane yapmadığım kalıyor. Allah bereket versin kardeşim. Yarın da boş günümüz. Gitmemize çok çok az kaldı. Vallahi heyecanlıyım. Bugün hatta bak 8'ine geçmişiz. Saat 12'yi geçiyor, 12.40. Vallahi çok az kaldı ya. 8, 9, 10, 11. 4 günümüz var. 4 günümüz kaldı. 12'sinde yolcuyuz. Oha. Vallahi çok az kaldı. Dostlar kazanacakmış gibi hissediyorum gerçekten. İçime doğuyor. Kazanamazsam da hayırlısı olsun deriz. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden gelen en iyisini yapıyoruz her konuda şu anda. Ama gerçekten içimden bir his diyor ki o altın madalyayı Gururuna takacaksın. Gururla buradaki dostlarımı gururlandıracaksın diyor. İnşallah da öyle olur. Sizleri seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.